Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadircan Kum %61 YouTube kanalının yeni bir videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Videoya geçmeden önce hızlı bir şekilde hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı videoları lütfen unutmayın. Çünkü ne kadar çok etkileşim demek, o kadar çok izleyiciyle buluşmamız, kitlemizi, kanalımızı büyütmemiz demek. Bunlar önemli. Çünkü YouTube böyle işleyen bir sosyal, sosyal platform. Dün bir video çektim maçtan sonra. Sinirli, hayal kırıklığı yaşamış, mutsuz bir şekilde. Ancak hayal kırıklığı yaşamamın sebebi, mutsuz olmamın sebebi, öfkeli olmamın sebebi Galatasaray'a yenilmemiz değil. Zaten pekala Galatasaray'a yenileceğimizin farkındaydım, bilincindeydim. Bunların sebebi, bu duyguların sebebi, dün konuşamayacak kadar sinirli olmamın sebebi Trabzonspor'un şu şanlı armanın içinde bulunduğu durum. Yani devre arasında 15 milyon euro para harcayacaksın. Trabzonspor tarihinde yok. 3 tane hoca değiştireceksin. Bunların 2 tanesi şampiyon hoca. Her sene 15 transfer, 15 futbolcu gönder. Fransa 2. liginden, 3. liginden değişik değişik adamlar. Enteresan. Bir önceki videoda Galatasaraylı bir taraftar yazmış ki, neden başını öne eğiyorsun? Başını öne eğme. Siz finale kadar çıktınız. Finale çıkamayanlar utansın. Diğer iki rakip takım Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi kastederek. Teşekkür ederim. Çok güzel bir yorum. Bir nebze olsun suratımda gülümseme oldu bu yorum sayesinde. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Ancak dedim ya, onun için değil benim bu başımı öne eğmem. İçinde bulunduğumuz konum. Trabzonspor asla böyle bir rezillik yaşayamaz. Yaşamamalı. Yani dün söyledim. Folcarelli. Aynı şeyleri konuşmayacağım. Abdullah Avcı bu adamı görünce dediği tek şey var. Bakın. Folcarelli, Eric Bocat. Eric Bocat sol bek oyuncusuydu. Belki de bu bilgiyi hiçbir yerde duymazsınız. Sadece benim kanalımda duyarsınız. Bu iki futbolcu Abdullah Avcı tamam dediği zaman Trabzonspor'un oyuncusu. Abdullah Avcı'nın dediği şey şu: saçmalamayın. Belki önündeki kağıda falan vurmuştur yani böyle sinirle. Adam, bilmiyorum.
Yani nereden başlasam, nereden konuşmaya devam etsem bilmiyorum ama gerçekten çok yazık. Dünyaca ünlü bir futbolcumuz vardı. Marek Hamšík. Marek Hamšík futbolu bıraktı. Trabzonspor'da kupalar kazanarak futbolu bıraktı. 2 sene boyunca yokluğu bariz bir şekilde belli oldu. İliklerimize kadar hissettik yokluğunu. Sadece saha içindeki futboluyla değil, liderlik vasfıyla da. Abdullah Avcı'nın, o şampiyon dönemin teknik direktörü Abdullah Avcı'nın tabiri caizse sahadaki eliydi. Yani saha içindeki teknik direktördü Marek Hamšík. Onun eksikliğini iliklerimize kadar hissettik ve gerçekten o adamın boşluğunu 2 sene dolduramadım ve doldurmaya karar verdiğin 8 numara, bakın 6 numara demiyorum, Okay, Lundstram falan filan geç. Trabzonspor son 3 senede Transfermarkt'ta mevkisi merkez orta saha yazan 4 oyuncu transfer etti. Ozan Tufan, Bakic, Umut Güneş, Tim Jabol Folcarelli. Ozan Tufan bana kalırsa iyi bir yedek 8 numara olur. Hatta Ozan'dan daha iyi bir yedek 8 bulabileceğimizi de düşünmüyorum. Yani Hamşik'in yerine düşündüğünüz, tamam Hamşik'in yerini doldurduk dediğiniz adam Bakic mi? Folcarelli mi? Sizin de var ya rakip takım taraftarları Galatasaray, Fener, Beşiktaş dalga bile geçmezler, dalga bile geçmezler sizinle. Aşağılamazlar bile sizi bu zihniyetle. Adamlar size acırlar, merhamet ederler. Dün benim kanım dondu arkadaşlar. Kanım, kanım, kanım dondu. Galatasaray bize merhamet etti, acıdı. Bağışladı bizi, bıraktı. Saldırmadı daha fazla. Yedek oyuncularını soktu sahaya. Onlar da kupa kaldırsın diye. 65. dakikada Osimhen'i falan çıkarttılar. Saldırsalar 8-0, 9-0. Abartmıyorum. Adamlar bize merhamet ettiler. 10-0 yenilmeyi tercih ederdim ben. Böyle rezil bir şekilde 3-0 yenilmektense. Hadi dünkü maç. Tamam. 11 derbi maçının 10'unu kaybetmişsin. Bir tane beraberliğin var. O beraberlik de dünyanın en saçma beraberliği zaten ya. 90 dakika 10 kişi oynamışsın. Uğurcan inanılmaz toplar çıkartmış. Beşiktaş saçma sapan pozisyonlar kaçırmış bilmem ne. 100 yılda bir olur o maçta zaten. Benim bağırıp çağırmamın nedeni bu. Mağlup olmamız değil.
Tamam, çok güzel. Yani güzel sponsorlar, araziler, şunlar, bunlar, ekonomik falan, tamam eyvallah, çok güzel. Ancak Trabzonspor bir futbol takımıdır. Şampiyonlar Ligi'nde oynaman gerekiyor. Avrupa'da oynaman gerekiyor. Konferansta oynaman gerekiyor. En azından ligde başarılı olman gerekiyor. Avrupa'dan kazandığın gelirleri kasana sokman gerekiyor. Bunun sayesinde de oyuncu satışlarını ciddi seviyeye çıkartman gerekiyor. <coughs> Senin takımın geçen gün UEFA finali oynadı Barcelona'ya karşı. Bu oyuncuları parlatıp satman gerekiyor. Borçlar böyle sıfırlanır. <clears throat> Yani bilmiyorum. Fatih Tekke'ye küçük bir eleştiri. Fatih Hocam, seni seviyoruz. Dün Trabzonspor kariyerine kupayla başlayabilirdin. Allah nasip etmedi. Olmadı. Kader kısmet, yapacak bir şey yok. Ama kusura bakmayın ama Trabzonspor taraftarına salak diyemezsiniz. Salak yerine koyamazsınız. Sikan sorusu soruluyor. Sikan'ın eksikleri var. Hocam, dün Draguş diye bir oyuncu soktun sen oyuna. Kurtarıcı diye. Adam 5 aydır 6 aydır neredeyse top oynamıyor. Sakat. Uzun süre sonra ilk defa dün süre buldu. Yani Draguş iyi, güzel. Ama senin attığın son 4 golün 4'ünde de pay sahibi, ama gol ama asist. 3 gol 1 asiste sahip olan, imzası olan Sikan yetersiz, öyle mi? Bize geri zekalı diyemezsiniz hocam. Bize salak diyemezsiniz. Sikan genç bir oyuncu. Ali Şahin gibi, Arif gibi, Salih gibi zamana ihtiyacı var. Tabii canım, zaten biz Sikan'ı U14 takımından aldık A takıma. Yani Sikan Şampiyonlar Ligi'nde Shakhtar Donetsk'le oynarken gelmedi değil mi bize? 6 milyon euro vermedik değil mi?
Danilo Sikan 16 tane resmi Şampiyonlar Ligi maçına süre aldı. 803 dakika. Yani aşağı yukarı 9 maç yapıyor. 5 gol 2 asist. 803 dakika Şampiyonlar Ligi, 5 gol 2 asist. 7 gole direkt katkı Şampiyonlar Ligi'nde. Ama Ali Şahin'le aynı seviyede, öyle mi? Yani gerçekten kendimi sıkıyorum. Terbiyemi bozmamak için. Düzgün bir Türkçe ile diksiyonumu bozmadan, terbiyemi bozmadan, diksiyondan daha önemlisi. Dikkat ederseniz ben konuşurken yapmıyorum. Diksiyon eğitimim var. Oyunculuk sertifikam da var. Allah'a şükür kültürlü bir insan olduğumu düşünüyorum. Eksiklerimiz var mıdır? Tabii ki de vardır. Mükemmel değiliz. Ama diksiyonum ve terbiyemin yerinde olduğunu düşünüyorum. Saygısızlık yapmadan kendimi ifade ediyorum ve gerçekten çok zorlanıyorum. Yani ağzıma gelen kelimeleri yutuyorum. Yutmak zorunda kalıyorum. Allah Trabzonspor taraftarlarına sabır versin. Yani önümüzdeki süreç çok ışıklı değil bence. Şimdi şöyle bir mantık var. Anthony Nwakaeme benim için, yemin ederim size, Trabzonspor tarihinin en iyi yabancı futbolcusudur. Bitti, tartışmam. Yattara mattara hepsinden önündedir benim için. Vallahi de billahi de diyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya senin yaşın kaç, sen nereden bileceksin Şota'yı bilmem neyi. Evet. Ama bugün Trabzon'da Trabzonspor taraftarları ya da benim mesela amcam da Trabzonsporludur ki beni de Trabzonsporlu yapan amcamdır, eniştemdir yani. Onlar da aynısını söylüyorlar. Trabzonspor tarihinin en iyi yabancı futbolcusu Nwakaeme. Ama bitti. Yok. Trabzonspor'un kurtarıcı yıldızı Nwakaeme olamaz. 37 yaşındaki Nwakaeme olamaz. 36 yaşındaki Visca olamaz. Ben 34 yaşındaki Savic'in acaba bu hafta oynayacak mı? Şöyle böyle pamuklara saralım, aman oyundan çıkartalım, yorulmasın. Bunları düşünmek istemiyorum. Nwakaeme konusuna dönecek olursak benim kahramanımdır. 2018-19 sezonunda geldi. İlk 11 çıktığı maç Galatasaray maçıydı. 2 gol 1 asist. Galatasaray'ı madara etti, madara.
Hani diyorum ya biz dün Galatasaray bize merhamet etti. Saldırmadı daha fazla. O gün de biz Galatasaray'a merhamet ettik işte. Ünal Karaman daha fazla saldırmamıştı o maç. İyi hatırlıyorum. İlk yarı 3-0 Galatasaray 10 kişi. Hiç saldırmadık. Sadece son saniyede Ekuban'ın golü var. Başka pozisyon yok ikinci yarıda. Nwakaeme dalga geçmişti Galatasaraylı futbolcularla. Yatırıp yatırıp kaldırıyordu. Şampiyonluk senesinde büyük payı var. Türkiye Kupası Süper Kupa kaldırdı. Efsane. Ama şöyle bir şey ben kabul etmiyorum. Nwakaeme artık yaşlandı. 37 yaşına geldi. Ay, senede bize 5 maç çözsün yeter sonradan girerek. Öyle mi? Ve bunun için ben Nwakaeme'ye yıllık 2.1 milyon euro vereceğim. 2 senelik kontrat yapacağım, öyle mi? Bana 5 maç çözecek adamın hakkı hani 700 milyon eurodur bir yıllık sözleşmeden o da. Bana deselerdi ki Nwakaeme işte Trabzonspor'a bir yıllığına, bakın bir yıllığına geri dönecek. Güzel böyle hani 700 bin euro falan sözleşme imzalayacak. Senede zaten 5-10 maç sonradan girip çözse yeter. Sene sonunda da plaket vereceğiz. Futbolu burada bırakacak. Vallahi billahi kabul ederdim. Çok da sevinirdim. 2 yıllık kontrat yapıp 2.1 milyon eurodan imzalamak nedir ya? Adam son 2 senesinde Arabistan'da zaten sakatlıklarla boğuşmuş. Arabistan Ligi zaten mücadele gücü düşük bir lig. Ya kafa basmıyor mu? Ve Allah bilir Trezeguet'de Nwakaeme'nin alınmasına bozularak gitti. Allah bilir, benim tezim yani. Sene sonunda Trabzonspor'a büyük bir temizlik gerekiyor. Yani kadronun belki de Uğurcan, Batagov, Zubkov, Sikan, Mustafa ve Pedro hariç, yani aşağı yukarı 5-10 kişi hariç bütün takımın gönderilmesi gerekiyor falan diyebilirim yani. Sil baştan bir kadro düzenlenmesi gerekiyor diyebilirim. Altyapıdan gençlere artık süre verilmesi gerekiyor diyebilirim. Diyecek çok şey var. Bir sonraki videoyu Trabzonspor'un kadro yapılanması hakkında yapabilirim. Belki de direkt Bodrum maçıyla alakalı bir video yaparım. Maç sonucuna göre. Tekrar söylüyorum, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Videoları arkadaşlarınızla paylaşın. Sizleri seviyorum. Allah'a